E, bizi canlı izleyen, canlı dinleyen e, <clears throat> ta- takipçilerimiz var. Oradan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Betül Özgül, Hikmet Tekemen. Örneğin Hikmet Tekemen e, ilginç bir soru, e, soru sormuş. Burhanettin Çarlak, Recep Ateş. E, aslında Hikmet Tekemen'in sorusuyla Ayşe Eğilmez'e dönmek istiyorum. E, Hikmet Tekemen diyor ki ya e, gazetecilik mi kaldı ki bir de sendikası olsun bu işin? Siz de e, e, sendikaya önem veren bir gazeteci arkadaşımız olarak. Gazetecilik mi kaldı?
Şimdi Türkiye'yi mi kastediyor, Almanya'yı mı kastediyor, ona göre <laughs> yanıt vereceğim.
Biz e, her ne kadar bedenen e, ve fiziken Avrupa'da yaşa, yaşasak da hale ruhen ve psikolojik olarak Türkiye'de olduğumuz için e, büyük bir ihtimalle Türkiye'yi soruyordur.
Gövdemiz burada, beynimiz orada diyorsunuz. Ee, şöyle diyeyim, sonuçta Türkiye'de bir e, yani mücadele geleneği var. Yani orada şimdi herkes e, Türkiye'de bizim dönemimizde doksanlardan bugüne para kazanamayan gazeteciler vardı. Basın konseyinin bunlar gazeteci değil dediği insanlar vardı. Çünkü biz Türkiye'nin kırmızı çizgilerine dokunuyorduk. İşte e, saydığımız gazeteleri e, biz kendimiz finanse ediyorduk.
Hı hı.
Yani üstüne para veriyorduk, bırakın para almayı. E, böyle koşullarda bir de e, insanların e, doksanlarda, şimdi yeni yeniden e, ona benzer şeyler de yaşanıyor. Gazetecilerin falan kafasına sıkılıyordu. E, işte Adapazarı Sapanca üçgeninde cesetler bulunuyordu vesaire. Böyle bir ortam vardı yani. Şimdi Türkiye'de bugüne kadar e, baktığınızda her zaman bir direniş geleneği oldu. Yani e, buna gazeteciler de dahil. Sonuçta e, birçok gazeteci işsiz kaldı. Halen de işsiz kalan, sürekli işsizler ordusuna katılan gazeteciler var. Ama bunlar susmuyorlar. Sonuçta e, bir dayanışma da var. Ailelerinden var, diğer demokratik kesimlerden var. Bunlar seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Yani var olan olanaklarla sosyal medya üzerinden. Hiçbir zaman gazetecilik ölmez yani. Gazetecilikten ne anladığınıza bağlı tabii orada.
Hı.
Yani itaat etmeyi e, anlamadığınız sürece hiçbir zaman ölmez. Ve Türkiye'de direniş gelenekleri güçlü yani. Onu da hiçbir zaman şey yapamıyorlar. E, ne diyeyim? E, bastıramıyorlar. O topraklar biraz be- bereketli yani o konuda. E, yani her zaman e, o e, kırmızı çizgi dediğimiz belli konular var. Yasalarla da zaten sürekli e, saldırı altında bu konular. Onlara dokunduğunuzda işte cezaevine girmeyi, gözaltına alınmayı, işkence görmeyi vesaire, bu bütün kariyer mariyer zaten bunlardan vazgeçmiş olmanız gerekiyor. E, bunu göze almanız gerekiyor ama bunu yapan insanlar her zaman oldu ve olacaklar yani. Türkiye bu konuda e, belli tutarlı bir e, çizgi gösteriyor. İşte e, Mesela alın terinden söz ettik. O dönem Özgür Gündem vardı, halen var veya diğer e, demokratik basın var. Yani bunlar e, işçi emekçi, yani burada da e, Avrupa'da da aynı sorun, benzer sorunlar var. İşçi emekçi konularına bunlar değiniyordu. İşte varoşların sorunlarına bunlar değiniyordu. Yani yoksulların, ezilenlerin sorunlarına hep bu demokratik e, gazeteler, basın yayın organları değindiler. Ana akım medyada hiçbir zaman bunlara yüz verilmedi ya da verilse bile en arka sayfada küçücük bir bölüm olarak verildi. Halen de böyle yani. Yani Türkiye'de dik duran insanlar her zaman var ve bunlar duracaklar. Ve e, gençleri de yeni kuşaklarda yetişiyor. Gezi bunu bize gösterdi. Öyle söyleyeyim. E, onun dışında
Siz neden Almanya'ya yerleştiniz? Sen, e...
e, şimdi benim durumum biraz zorunlu oldu. Ben seçme <laughs> şansım falan olmadı. Tutuklama kararı vardı. E, yani olabildiğince aylar boyunca sonuçta Türkiye'de kaldım ama e, çıkmak zorunda kaldım. Yani tutuklanacaktım. Yeniden tutuklanıp cezaevine dönecektim. E, o yüzden çıkmak zorunda kaldım. Ama e, yani e, diğer e, e, birçok arkadaştan farklı olarak ben e, dil avantajına sahiptim ve buradaki e, farklı e, demok yani yerel kurumlarla hemen iletişim kurdum. Geldiğimden beri ben mesela sendika üyesiyim ve sendikanın içinde de çalışmayı yürütüyorum. E, onun dışında Alman e, sendikanın yayını var, verdi e, Kamu Emekçiler Sendikası, Publik diye. E, ona yazı yazdım mesela. E, yine farklı e, Almanların e, farklı yayınlarına da yazdım ama e, düzenli sürekli bir şey olamadı. Daha çok e, işte alın teri, yaşanacak dünya ve benzer. İşte yer yer e, özgür politika. E, bunlara yazdık yani daha çok. Ama burada e, baştan beri şey yaklaşımı vardı. Yani buranın yerli halkıyla birlikte bir şeyler yapmak. Yani kendi başımıza kalmak değil de ya da işte sürekli böyle bir e, ne diyelim ezik bir psikoloji değil, değil de yani o işte bunlar bizi eziyorlar, işte bizi e, hiçbir alanda kendimizi ifade edemiyoruz. Etmek için ne kadar çaba harcadın diye sorması gerekiyor insanın kendisine. Yani sonuçta burada yaşıyorsan buranın dilini de öğrenmelisin. Çünkü buradaki halkla iletişim kurmak istiyorsun. Buradaki kurumlarla, demokratik kurumlarla birlikte çalışmak istiyorsun. O yüzden dil önemli yani ben biraz da döne döne kendi alanımda olduğu için ama iletişim tamamen dil üzerinden yürüyen bir şey. Bu önemli ve burada diğer e, buranın demokratik kurumlarıyla sendikalardı, kadın örgütleriydi, işte kadın sığınma evleri ve benzerle e, ya da gençlik örgütleriydi. E, biz burada göçmen kurumlarla bunlar hep birlikte çalışıyoruz.
E, yani böyle e, bunun bir geleceğinin olduğunu düşünüyoruz. Şimdi Türkiye'ye dönük de bunlarla birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Örneğin işte sendikada biz e, düzenli bir şekilde sendikada çalışmasak Işın Hanım'la e, yürüttüğümüz kampanyalar vardı. Türkiye'deki gazeteciler için örneğin işte standlar açtık, e, cezaevindeki gazetecilere kartpostallar gönderdik ve benzer. Yani sonuçta buradaki e, kurumlarla ortak çalışmalar bizim aynı zamanda Türkiye'ye de e, daha fazla destek e, çıkabilmemizi sağlıyor. Yani yani burada ben kendimi yabancı hissetmiyorum, öyle diyeyim.
Ayşe Hanım, e, öz,
<laughs>
Ayşe Eğilmez, ben e, özür dileyerek bir soru sorabilir miyim size?
Tabii buyurun. Tabii.
E, Almanya'daki sendika kendisiyle iletişime geçen göçmen gazetecilere e, bu sığınma süreci içerisinde hukuki destek sağlıyor mu? Avukat desteği sağlıyor mu?
Ee, şimdi şöyle diyeyim. Ee, sendika üyesi olduktan sonra bunu yapar. Ee, yani sonuçta buraya geldiğinizde bir oturum alıyorsunuz öyle ya da böyle. Ee, üye olduktan sonra bu destekleri sunar ama şöyle bir şey var. Şimdi yerellerdeki sendikanın bileşimi de önemli. Yani sendikanın yereldeki e, çalışan e, sekreterleri ya da şube başkanları bunların e, ne kadar e, e, girişken olduğuna, ne kadar iş yaptığına bağlı aslında. Mesela bir önceki dönemde biz e, bayağı bir iş yapabildik ama e, şimdi şeyde sendikada bir değişim geçiriyor. İşte diyelim ki emekliliğini bekleyen bir insandan çok fazla yardım alamazsınız. E, yani şu olur, e, daha Türkiye'de olup da buraya gelmeye çalışan e, gazetecilerden mi söz ediyorsunuz? Mesela onlar hepsi farklı durumlar. Ya da buraya geldikten sonra mı?
Ben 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 e, konu bana geçtiği zaman o konuyla alakalı buradaki İrlanda'daki kişisel deneyimimi aktarırım. Orada sizin için önemli e, e, bildirimler olacağına ben inanıyorum. Çok ilginç şeyler var, anekdotlar var çünkü.
Şöyle diyeyim ben, e, sizin İngiltere'deki sendikayla da e, bağlantı kurduk biz. Yani benim e, İngiltere'ye de geldim. Onlara da Türkiye hakkında, Türkiye'deki gazetecilerin durumu hakkında e, bir rapor sundum ve görüşmeler yaptım. E, yani Almanya'daki ya da işte İngiltere'deki ya da Avrupa'nın farklı yerlerindeki e, sendikalar birbirleriyle e, iletişim içerisinde zaten.
Evet.
E, yani ülkelere göre ve tek tek şehirlere göre e, hangi sendikanın ne kadar size destek sunacağı değişiyor. Döneme göre bile değişiyor.
Çünkü işte şu anki e, şube başkanı ben e, yeterince girişken bulmuyorum açıkçası ve biz e, Işın Hanım da e, A T G B olarak gazetecileri, Türkiye'deki gazetecileri desteklemek için girişimlerde bulundu ama pek bir yanıt alamadı.
Evet.
Ama bu şeyle de bağlantılı, biz daha sonra gireceğiz. Sendikanın e, gerileme süreciyle de bağlantılı. Yani sendika üye, üye kaybediyor, e, grev yapma yeteneğini yitiriyor. Yani e, o alandaki gelişmelerle bağlantılı hep. Ona tekrar gireriz. E, devam edelim istiyorsanız diğer.
Biz e, iki bin on altıdan sonra ya da iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi artık o dönemde e, Avrupa'ya, özellikle Almanya'ya göç eden e, mülteci gazetecilerle e, ilk dönem geldiğimizde kimimiz işte mülteci kamplarında e, tanıştık. E, sonrasında buradaki e, gazetecilerle nasıl bir ilişkimiz oldu? Yani mesela ben kendi kişisel deneyimden şöyle e, bahsetmek istiyorum. Yani bir dayanışma e, gösterildi açıkçası buradaki gazeteciler e, tarafından şahsıma. E, ilk geldiğimde zaten şeyde çalıştım, kısa bir süre vizem vardı. Artı Gerçek'te çalışmıştım e, editör olarak. E, kısa bir süre, bir buçuk ay gibi bir süre içerisinde. Daha sonra işte iltica e, zamanı geldi, vize bitti. İltica etmek zorunda kaldım. Çünkü şeyimizi yenilemediler. Yani bir şey istedik e, o dönem e, Nordrhein-Westfalia eyaletinden. E, çalışma alabilir miyiz, bu şekilde kalabilir miyiz diye. Buna şey verilmedi. Hani iltica etmemizi şey yaptılar, ta- tavsiye ettiler. E, sınır tanımayan gazeteciler bu süreçte e, bana çok destek oldular. E, özellikle oturum alma sürecinde e, bir e, mektup yazdılar. Özellikle buradaki B A M F'a. E, referans mektupları e, aldım. Sınır tanımayan gazetecilerin burada gösterdiği dayanışma çok etkiliydi. E, yani buna benzer e, şeylere e, nasıl e, denir? E, bu arada Al- Almanca öğrenme sürecim hala devam ettiği için ben e, Türkçe ile olan ilişkim bu aralar benim çok sakat bir hal almış durumda. Bu yüzden de gerçekten hani özür dilerim. Arada sırada şeyler kopuyor bende. Um, toparlayacak olursam biz daha sonra bu, e, belli şehirlerde işte buraya gelmiş mülteci gazetecilerle toplantılar yapmak istedik. E, bir araya gelmeler e, olsun istedik. Stuttgart'ta bir inisiyatif kurmuştuk. Mülteci Gazeteciler İnisiyatifi. dört beş kişiden oluşan, e, arasında iş, işlerinde işte Türkiye'li e, insanlar vardı. Çeşitli gazete e, şeylerde çalışmış, gazetelerde çalışmış, gazetecilerden oluşan mülteci gazetecilerdi.
E, ama bu bir araya gelişlerimizin e, temel bir şeyi de vardı tabii ki, bir ilkesi de vardı. O da savaş suçuna ve insanlık suçuna bulaşmamış. E, özellikle hatta buna ek olarak hak temelli gazetecilik yapan e, mülteci gazetecilerden oluşuyordu. Biz e, burada e, özellikle Heidelberg'de mesela bir e, şeye katıldık. Oraya bizi e, Deutsche Journalistverband, Alman Gazeteciler Sendikası e, davet etti. E, ayrıca e, şeyde e, Düsseldorf'ta bir e, buluşma e, ayarlamıştık, organize etmiştik iki bin on sekiz yılında. İşte Can Dündar'ın da katıldığı, birçok gazetecinin, birçok gazeteciyi bizzat ben e, özellikle yüzlerce gazeteciyi sayabilirim, e, davet ettim. E, o davete icabet eden insanlar da bir şekilde oraya geldiler, birbirleriyle tanıştılar, ettiler. Biz daha sonra Stuttgart'ta e, Deutsche Journalistverband'la, Alman Gazeteciler Sendikası'yla toplantılarımıza de- devam ettik. Bu toplantılar e, bizimle aynı dönemde Almanya'ya gelen e, mülteci gazetecilerin hepsine dediğim gibi açıktı. E, ve orada e, bir yol kat etmiştik. Lakin bu koronavirüs pandemisinden dolayı her şey ama her şey alt, alt üst olmuş durumda. Toplantılar da kesildi. E, ben başka şehre taşındım falan filan. Böyle başka çünkü e, yeni bir gündem çıktı karşımıza. Ona göre e, bir şeyler yapmaya devam ediyorum. Ama bu süreçte toparlayacak olursam Çağdaş'ın sorusu, burada buraya gelen mülteci gazetecilerle e, gazetecilerin aslında bir şekilde e, kendisinin inisiyatif alarak e, bir araya gelmeleri çok önemli. Çünkü ancak e, biz birbirimize yol açabiliriz. Yani kendimiz kendimize yol açabiliriz. Bizim buradaki gazetecilerle, gazeteci e, sendikalarıyla ya da gazetecilik meslek örgütleriyle temasta olmamız çok önemli. E, temasta olanların ve e, görüşenlerin, edenlerin de e, bir, bir şekilde dayanışma içerisinde kalmalarını ben çok önemli buluyorum.